Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Kahramanmaraş'ta Şehit İdari Ataşe Galip Özmen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde oyunu kullandı.
Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Sayın Bakanım bakar mıyız?
Ülkemiz için, milletimiz için.
Sayın Bakanım.
Evet, tamam mıyız?
Bakan Kirişci burada yaptığı açıklamada süreci değerlendirerek sonuçların ülkeye hayırlar getirmesini temenni etti.
Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, milleti, hamdolsun güçlü bir demokrasisi ve ciddi bir seçim kültürü var. Eksiklerimiz, noksanlarımız olmadığımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını geride bırakıyoruz ama vesayet dönemleri oldu, darbeler oldu, postmodern darbeler oldu ama milletimiz demokrasiden ve sandıktan yana olan tercihinden hiçbir zaman vazgeçmedi. Dünyanın böyle seçim yapılıp da yüzde seksen beşler doksanlar düzeyinde bir katılımla oy kullandığı herhalde başka bir ülke yoktur. Çünkü biz biliyoruz ki gerek Batı'da gerekse dünyanın gelişmiş ülkelerinde yüzde elliyi aştığında hayırdır ne oldu bizim seçmen niye bu kadar sandığa ilgi gösteriyor diyorlar. Çoğu seçimlerde Avrupa'da bile yüzde yirmi beşler otuzlar bandında seyrediyor. Bu tabii ki millet iradesinin gerçek anlamda yansıması noktasında Türkiye'de ülkemiz adına, milletimiz adına, devletimiz adına çok mutlu edici bir şey. Bu birincisi. İkinci olarak da bin dokuz yüz kırk altıdan bugüne sürekli seçimler yapılıyor ve bu seçimlerde de e, ya sistem değişikliklerinden kaynaklı olarak ister istemez uygulamalar da değişiyor. Biz iki hafta önce millet olarak on dört Mayıs'ta bir seçime gittik. on dört Mayıs'ta milletvekilleri olarak bizler Kahramanmaraş'tan, e, kendi partimizden, ittifakımızdan ve diğer partilerden de sekiz milletvekili meclise gitmiş oldu. Fakat Cumhurbaşkanlığı seçimi noktasında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a elli artı bir şartı nedeniyle geride kaldı. Ama yani dört adayın yarıştığı bir seçimde seçim doğal olarak ikinci tura kalmış oldu. Şimdi ikinci tur seçimler icra ediliyor. Artık burada elli artı bir esas olacak ve bu manada da bu akşam sandıklar kapanıp daha sonra da sayımlar yapıldığında millet iradesi tecelli etmiş olacak ve bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı, Türkiye yüzyılının da yeni Cumhurbaşkanı, çünkü yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten bugüne yüz yıl geçmiş olacak. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle de yeni bir yüzyıl başlamış olacak. Bu da bizim açımızdan oldukça önemli, millet adına, devlet adına ve şunu mutlaka söylememiz gerekiyor. Milletimiz büyük bir olgunlukla her türlü fitneden, her türlü fesattan, her türlü provokasyondan uzak, Gayet vakurla, kendine yakışan bir tarzda, tıpkı on dört Mayıs'ta olduğu gibi sandıklara geliyor, oylarını kullanıyor. Daha sonra da akşamını bekliyor ve seçim sandıkları açıldıktan sonra da oradaki millet iradesini hep birlikte saygı duyuyoruz. İnşallah bu akşam da böyle olacak. Birazcık Kahramanmaraş'ımızda yağış var. Tabii ki diğer illerin durumu nedir onu bilmiyoruz. Ama bizim Kahramanmaraş olarak beklentimiz Kahramanmaraş'ın bu manada inşallah daha yüksek bir katılımla e, Türkiye'ye örnek olacak bir millet iradesini ortaya koyması en büyük dileğimiz, en büyük arzumuzdur.